Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda geçtiğimiz yılın en dikkat çekici eser ve hazine keşiflerinden bazılarına göz atacağız. Aslında günümüzde bu tarz keşifler oldukça sık yapılıyor. Bu yüzden arkeoloji açısından altın bir çağ yaşadığımızı söyleyebiliriz. O halde hazırsanız hadi başlayalım. Günümüzde Türkiye'deki antik mezarlar oldukça düzenli bir şekilde keşfediliyor ancak tek bir seferde 400 tane antik mezar bulunması daha önce duyulmamış bir şeydi. 2021 yılında Bolondos antik kentine yakın bir kanyon duvarında mezar eşyaları ve ayrıntılı duvar resimleriyle dolu devasa bir taş oyma oda mezar kümesi bulundu. Olay yerindeki arkeologlar minik mezarların yaklaşık 1800 yıl önce kayaya elle oyularak yapıldığını belirtiyorlar. Ayrıca arkeologlar mezarların içindeki lahitleri açtıklarında çoğunda birden fazla kişi bulunduğunu keşfettiler. Bu mezarların aynı aileden olan bireylerin nesiller boyu aynı yerde gömüldüğü anlamına geliyordu. Aslında bu keşfin yanı sıra Bolondos'ta şu ana kadar iki tapınak, kent hamamları, bazilika, spor salonu, tiyatro, şehir surları, kapı ve su kemeri keşfi de yapıldı. Öyle ki antik kentin varlığı 150 yıldan fazla bir süredir biliniyordu ancak günümüzde yapılan kazılar burada gerçekleştirilen ilk ayrıntılı arkeolojik araştırma olma özelliğini taşıyor. Geç olsun güç olmasın değil mi? Nisan 2021'de Avusturya Ibergsdorf'taki inşaat işçileri yeni bir demiryolu hattı döşemek için bir arazi alanını kazmaya başladılar. Ve bu çalışma sırasında Avusturya tarihinde benzersiz olduğu düşünülen bir eserle karşılaştılar. Bulunan bu som altından yapılma boğa kırılmış ve eğrilmişti ancak çok sıra dışı bir güneş motifi taşıyordu. Profesyonel arkeologlar hemen olay yerine geldiler ve eserin 3000 yıl öncesine ait kayıp bir kalıntı olduğunu doğruladılar. Sonrasında bölgede bir arkeolojik kazı yapılması emri verildi. Kazılar Tunç çağında yaşamış olan Urnfield kültüründen insanlar tarafından kurulan, merkezdeki daha büyük bir bina etrafında dairesel bir oluşum halinde düzenlenmiş ve sütunlar üzerindeki yığın evlerden oluşan bir yerleşim yerinin kalıntılarını ortaya çıkardı. Ayrıca boğanın yakın çevresinde çoğu hançer ve bıçak gibi silahlar olan 500'den fazla eser keşfedildi. Nesnelerin gruplandırılması ise bazı arkeologların eserlerin adak olarak bırakılmış olabileceğini düşünmesine neden oldu. Eylül 2021'de Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Şarika şehrinde bir madeni para keşfi yapıldı. Bu keşif Şarika Arkeoloji Otoritesi'nden bir ekip tarafından yapılmıştı ve 1000 yıllık bir İslami sikke koleksiyonunu içeriyordu. Gümüş dirhem sikkeleri Fas, İran ve Ermenistan gibi çeşitli yerlerden geliyordu. Ancak Abbasi tarzı bir seramik çömlek içinde toplanmış ve gömülmüşlerdi.
Bu yüzden sikke gibi çömlek de 10. yüzyıla tarihlendi. Bir madeni para koleksiyonu olarak değerli olmasının yanı sıra keşif, bu bölgede Abbasi Hanedanı'nın varlığı konusundaki şüphelerin artık kanıtlanabileceği anlamına geliyordu. Harun al-Raşid, Muhammed al-Amin ve Abi Cafar al-Mansur da dahil olmak üzere dönemin önde gelen 5 Müslüman liderinin yüzleri bu sikkelere damgalanmıştı. Bir diğer yandan madeni paraların 1000 yıl önce Şarika'ya varmadan önce birkaç farklı ticaret yolu boyunca seyahat etmiş olması, buranın o zamanlarda önemli bir ticaret merkezi olduğu fikrini pekiştiriyordu. Sikkelerin bulunması Şarika'da o kadar büyük bir olay olarak kabul edildi ki, hükümdar Şeyh Doktor Sultan bin Muhammed Al-Kasimi onları şahsen incelemek için Şarika Arkeoloji Ofisi'ne geldi. John Cross son derece eksantrik bir insandı. İngiltere Canterbury'ye yakın bir karavanda yaşayan Cross, hayatının çoğunu eski paraları toplayarak geçirdi. Öyle ki 2021'in başlarında 72 yaşında vefat ettiğinde mobil evinde sakladığı gizli madeni para koleksiyonunu neredeyse hiç kimse bilmiyordu. Koleksiyon bulunduğunda İngiliz madeni para uzmanları bunun müzeler haricinde toplanmış türünün en önemli koleksiyonu olduğunu söylediler. Aslında bakarsanız John'un sadece 80 madeni parası vardı ancak bu paraların neredeyse hepsi inanılmaz derecede nadirdi. Biri 12.000 pound değerinde 1400 yıllık bir altın şilindi. Bir diğeri Kral 2. Harold'ın 1066'da Hastings Muharebesi'nde ölmeden kısa bir süre önce bastırdığı ve Harold'ın yüzünün damgalanmış olduğu gümüş bir peniydi. Aslında bu bile koleksiyonun en büyük parçası değildi çünkü John'un bir de altın trisma şilini vardı. Bu para York'ta 640 ila 660 yılları arasında basılmıştı ve değeri 17.500 pound'tu. Cross vasiyetinde herhangi bir müzayede satışından elde edilen gelirin Kent Kiliselerinin Dostları adlı bir gruba bağışlanmasını istediğini belirtmişti. Ve de tüm madeni para koleksiyonu 185.000 pound'a satılarak bu gruba bağışlandı. 15 yıl önce İngiltere Suffolk'ta bir aile, Cambridgeshire'daki bir kır evi satışından Mısır Sfenksi tarzı bahçe süsleri satın aldı. Aile nesnelere 300 pound ödedi ve eve götürüp bahçelerine yerleştirdiler. Sonrasında 2021 yılının Eylül ayında eserleri bir müzayede evine götürdüler. Öyle ki bu insanlar taşınıyorlardı ve yanlarına alamadıkları her şeyi satmak istediler. Sphinx heykellerinin 19. yüzyılda yapılmış olduklarını ve müzayedede 1000 sterline satabileceklerini düşünüyorlardı. Aslında eserler bahçede durdukları 15 yıl boyunca yosunla kaplanmış, modern çimentoyla onarılmış ve çalınmalarını önlemek için verandaya yapıştırılmışlardı. Tüm bu hasara rağmen müzayedeci eski heykellerin çeyrek milyon pound değerinde olabileceğini söyledi. Çünkü bu eserler kopya değildi. Evet, bunlar gerçek ve 5000 yaşındaki Mısır eserleriydi. Ancak neden kimse 15 yıl önce gerçek olduklarını anlamamıştı? Tabii bu son sahiplerin umurunda değildi. Sonuç olarak bahçe süslerini 241.800 pound'a sattılar.
Britanya adalarından bahsetmişken burada yapılan başka bir tesadüfi keşfe göz atalım. Bu güzel tabak mayolika olarak bilinir ve Samson ve Delilah'nın tasvirine sahiptir. Eser, Ağustos 2021'de İskoç sınırlarındaki bir kır evi olan Leewood House'un içindeki eşyalar satışa çıkarıldığında bir çekmecenin arkasında bulundu. Ve uzmanlar parçanın İtalyan sanatçı Niccolo de Urbino'nun eseri olduğunu tespit ettiler. Yani tabak 16. yüzyılda boyanmıştı. Bir diğer yandan bu eserin açık artırmada yaklaşık 120 bin pound'a satılması öngörülüyordu. Ancak sonunda tabak bu miktarın tam 10 katına satıldı. Bu 1,2 milyon sterlinlik teklifse internetteki kimliği belirsiz bir alıcıdan gelmişti. Bu arada 1,2 milyon sterlinin tam 32 milyon liraya denk geldiğini unutmayın. Ayrıca bu bir mayolika parçası için bir dünya rekoruydu. Ev sahibinin ailesi, kır evinin içinde sergilenen çok sayıda dekoratif tabak olduğu için böylesine değerli bir eserin nasıl fark edilmediğini bilmiyor. Satışı gerçekleştiren müzayedecilerse böyle bir parçanın açık pazara ulaşmasının üzerinden yıllar geçtiği için fiyatın çok daha artmış olabileceğini söylüyorlar. Yani bu rekor asla kırılmayabilir. Paranın dijital olmadığı ve bankalara da güvenilmeyen zamanlarda zenginler servetlerini kalelerinde ve konaklarında tutuyorlardı. İşte Eylül 2021'de keşfedilen mükemmel bir örnek. Tamamı 1789 Fransız devriminden önce basılmış 239 altın sikkeden oluşan bu güzel koleksiyon, Fransa'nın Batı Britanya kentindeki Quimper'daki bir malikanenin duvarları içinde gizlenmiş olarak keşfedildi. Keşif, eskiyen mülkü yenilemek için işe alınan taş ustaları tarafından yapıldı. Koleksiyondaki en nadide sikke 1646'da basılan ve Kral Louis XV'in yüzüyle damgalanmış çift Louis d'Or'du. Madeni paralar açık artırmaya gönderildiğinde ise 46 bin euroya satıldı. Aynı fiyat 6 yıl önce basılan ve tapınak haçı damgasını taşıyan biraz daha eski bir Louis d'Or için de verilmişti. Koleksiyonun tamamının satışından elde edilen toplam miktarsa 1 milyon euronun biraz üstünde. Öte yandan mülkün şu anki sahipleri beklenmedik kazançlarını madeni paraları bulan taş ustalarıyla paylaşmayı kabul ettiler. Mısır'da o kadar çok antik kalıntı var ki bölgede inşa edilen herhangi bir binanın sonsuza kadar ayakta kalabileceğini düşünebilirsiniz. Ancak tabii ki durum pek de öyle değil. Örneğin Ağustos 2021'de Luxor'daki 120 yıllık Tawfik Andreas Sarayı yıkıldı. Arkeologlar daha sonra eski sarayın temellerinin altındaki alanı araştırmak için olay yerine davet edildiler ve açıkçası hayal kırıklığına da uğramadılar. Kazı başladıktan birkaç saat sonra ekip Bizans dönemine ait olduğu düşünülen bir pul, amfora ve diğer eserlerle dolu bir koleksiyon buldu. Ancak bu sadece hikayenin başlangıcıydı. Günler ve haftalar geçtikçe arkeologlar Roma dönemine ait bronz sikkeler, heykelcikler ve binlerce yıldır bilinen antik Roma duvarının kalıntılarını buldular. Sanki saray Alaaddin'in Hazineler Mağarası'nın üzerine inşa edilmiş gibiydi. Sarayın yıkımı ise biraz tartışmalıydı. Ancak Andros ailesinin son üyeleri 2013'te bölgeyi terk ettikten sonra burası terk edilmişti.
Ayrıca yapı zaten yanındaki Luxor Tapınağı ve bölgeden geçen insanlar için bir tehlike oluşturacak kadar çürümüştü. Netflix hesabınız varsa İngiliz sitcom dizisi The Detectorists'i görmüş olabilirsiniz. Dizi iki adam ve metal dedektörleriyle ilgili bir hikaye anlatıyor. İkili, hazine aramak için sürekli olarak İngiliz kırsalını araştırıyor. Aslında bu dizi Gordon Graham'a bir metal dedektörü satın alması ve Man Adası'ndaki evinin etrafındaki alanlarda gezinmesi konusunda ilham verdi. Ve bu adam tam anlamıyla aradığını buldu. Aralık 2018'de Graham geometrik şekillerle zarif bir şekilde oyulmuş muhteşem 600 yıllık masif bir gümüş yüzük ortaya çıkardı. Manx Ulusal Mirası Arkeoloji Bölümünün kıdemli küratörü uzman Alison Fox'a göre ise yüzük 1400'lerin başlarında Man Adası'nda ilk yasaların yazıldığı zamana kadar uzanıyordu. Bu 1266'da Viking yönetiminin sona ermesinden sonraya denk geliyordu. O dönemlerde adanın mülkiyeti İngiltere ve İskoçya arasında tekrar tekrar değişmişti. Günümüz Manx yasaları Gordon'un yaptığı gibi bu tür para keşiflerinin derhal Manx Müzesi'ne bildirilmesi gerektiğini söylüyordu. Son olarak eserin sahibinin soyundan kimse bulunamadığı için eser günümüzde müzede sergileniyor. Tabii Gordon da yaptığı keşif sayesinde bir şeyler kazandı. Çoğu antikacı eski eserler bularak ve onları satarak para kazanır. Ancak bazen sadece parayı keşfederler ve aracıyı ortadan kaldırmış olurlar. 2018'de İngiltere'deki bir evin döşeme tahtalarının altında bir sürü eski banknot ortaya çıktığında insanlar tam olarak bunu düşündüler. Banknotlar, İkinci Dünya Savaşı sırasında acil para birimi olarak basıldıklarını gösteren mavi rengine sahiplerdi ve bu yüzden hemen dikkat çektiler. Nominal değerleri 30.000 pound'tu. Ancak 1940'tan bu yana enflasyonu düşünürsek 2021'de 1,7 milyon değerinde olduklarını söyleyebiliriz. Muhtemelen mülkün sahipleri Nazilerin bölgeyi işgal etmesi durumuna karşın tüm değerli eşyalarını saklamışlardı. Bir diğer yandan burasının 1936'da Londra merkezli terzi Bradley'e ait olduğunu ve Bradley'nin 1970'lere kadar çalışmaya devam ettiğini düşünürsek paraların geri alınmamış olması oldukça garip. Birileri paranın orada olduğunu kesinlikle biliyor olmalıydı. Terzinin bu keşifle olan bağlantısıysa hikayenin Birleşik Krallık'ta son derece çarpıcı bir haber haline gelmesini sağladı. Çünkü burası İngiltere'nin savaş zamanı lideri Winston Churchill'ın favori yeriydi.